Herkese selamlar efendim, hepiniz hoş geldiniz. Dambi ile Para Kasmaca'nın otuz birinci bölümünden hepinize selamlar, sevgiler diyelim. Şöyle klasik hızlı bir girişimizi yapalım arkadaşlar. Bir pazar kontrolü, en son aynen bu fiyatlarda bir e, satışımız olmuştu, ben bakmıştım. Onun üzerine pek de bir satışımız olmamış açıkçası. bir won iki yüze böyle nacizane ufaktan bir satış olmuş. E, yüz on küsür won paramız var. E, dışarıdan gelecek yaklaşık bir yüz on paramız var arkadaşlarımıza verdiğimiz. Onun dışında durum, gidişat, vaziyet böyle abi. E, ufaktan bildiğiniz üzere Gaya üretmiştik en son bölümün sonunda. Onların eldiven dönüşümlerini bu videoda gerçekleştireceğiz. Bakalım. Onun dışında element çarlarımız da hazır arkadaşlar. Bu videoyu siz izlediğinizde umarım element kalmış olur elimde. E, onları da dilerseniz benimle iletişime geçerek kullanabiliriz arkadaşlar. Fiyatını altı won olarak e, Twitch abonelerine altı won olarak planladım. Diğer insanlara da, diğer izleyicilerimize de sekiz won olarak düşünüyorum. Şimdilik fiyatlandırmalar da böyle olacak. Onun dışında Twitch yayınlarımıza da hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Tekrardan keyifli seyirler hepinize. Arkadaşlar bir arkadaşı kasacağız üç saatliğine sanırım. Şöyle e, üç buçuk won'dan kasacağız kendisini. on won, e, on M verdi şimdi, devamında verecek. Bir üç saat boyunca bu kardeşimizle ilgileneceğiz. Hesabını kasacağız. Bakalım şimdilik yüz on level. Sonunda kaç level olacak? Biz başlayalım. <laughs> Kolay gelsin. Arkadaşlar kardeşimizin e, bir borcu vardı. Onu veriyor. Biz de kendisinin emaneten verdiği itemleri şöyle kendisine geri teslim ediyoruz. Paramızı da alıyoruz. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Kuşağını tertemiz yapmıştık. E, paramızı da aldık. iki yüz dokuz won bir paramız oldu. Şimdi bir arkadaşımıza tılsım basacaktık. Onu halletmeye çalışacağız. Çatlaktaki işimiz bitti. O da ya- yazdı zaten şimdi. Ona bir tılsımını ayarlayalım. Oradan sonra da eldiven üretmeye geçeceğiz. Dostlar bu kardeşimize demiştim tılsım ayarlayacağız diye. Böyle iki başlangıç ateşli dörde bastık kendisine. dört won'dan teslimini yapıyoruz. Şöyle iki yüz on üç won'lara çıkmış olduk. Ee, daha gelecek yine bir sekiz dokuz won dışarıdan paramız var. İyi gidiyoruz. Diğeri ne zaman bir tane daha tılsım istedi kendisi. Biz onunla konuşalım. Böyle hayırlı uğurlu olsun bakalım. Diğer tılsımı da ayarlamaya çalışalım. Evet dostlar, dediğim gibi bir arkadaşa tılsım teslimimiz vardı. Siparişi vardı daha doğrusu. Onun için şöyle hemen hızlıca bir tılsım kasımı gerçekleştirdim. Şimdi e, bir de pazar yerine döneceğim. Bir iki tane daha kesip e, bir tane iki başlangıçlı tılsım satın alacağız pazardan. Onu hemen artı dört yapıp teslimini gerçekleştireceğiz. Şöyle ben son bir iki tane daha keseyim metnimizi. Sonra da köyümüze dönüp şu tılsım işini bir aradan çıkartalım. Evet, kardeşimizin tılsımını şöyle basıyoruz abi. Bunu da artı dört şekline getirdik. Altı ateşin gücü şeklinde. Ee, şöyle teslimini yapalım. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bir dört won daha geldi. Paramız gayet güzel artıyor. Şamanın pazarında da güzel satışlar var ama ufaktan daha bekleyeceğim onu göstermek için. Şimdi benim yavaştan yatmam lazım abi. Çarı yine sert deriye bırakacağım. Ondan sonra da yatacağım, bakalım sabaha kaç tane kasacağız. Son bir yatmadan abi şöyle sevinir miyiz diye düşündüm de.
Şuradan bir sevindirdi. Şuradan hadi bakalım. Sen geldin mi? Güzel. Sen gelir misin peki? Aa, çok şaşırttı şu anda. Hiç beklemiyordum. İyi temiz iki tane <laughs> havalan antika mis. Evet, imha bölgesine geldik dostlar. Madalya korucusu. Ee, bu ustaya hemen şöyle tıkladıktan sonra dükkan diyoruz. Burada bildiğiniz üzere yazılarımız mevcut. altı adet element yazımız mevcut. Onun dışında bir tane lanetin yazısı. Bu e, bildiğiniz üzere temel e, artısını bir düşürüyor. Değişiklik yazısı da komple mesela atıyorum artı üçte on sekiz buz veren bir iteminiz var ve siz bunu ateşe çevirmek istiyorsunuz. on sekiz ateş yapıyor direkt elementini seçip. Tabi biz şu an dediğim gibi bunları kullanamıyoruz. Bunlar lonca seviyesi yirmi dörtte. Biz daha çok böyle, e, artısını arttırmaya yönelik. Şöyle bir tanesini satın aldık bakalım. Toprak yazısı. E, toprak yazısını ekledikten sonra ben de bunu ileride değiştirebilirim buz veya herhangi başka bir elementi ama şöyle bir başlayalım bakalım. İlkini atalım. Başarılı değil ilkinde. Umarım güzel bir şey gelmiştir. En son ondu, bakalım kaç oldu oranı? on altı mı oldu? Abi çok güzel ya. Mis gibi oldu arkadaşlar. Aradığım oran gerçekten buydu. Zaten on sekiz falan olduğu zaman elit oluyor artık yani. altı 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 artmış oluyor. Sonucu da altı arttı. Çok güzel oldu. Çok da hoşuma gitti. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Sizlere de güzel güzel element atarız abi. Elimde şöyle bir tane, e, kolye vardı abi. Geçen bastığımız bir won'dan satılmış. Artı altı küpe basmıştık herhalde en son, yanlış hatırlamıyorsam. O satılmış. Şunu da bir artı, e, altı segmentine ulaştırmaya çalışacağız bakalım. Bir won bir won güzel geliyor burada. Zaten o tavda kasıyor bildiğiniz üzere ham metalleri falan. Oldukça böyle değerlendirmeye çalışıyorum. Artı beş oldu. Bir tane yeşil şanslardan çıkma parşon vardı. altı maalesef ki getirmedi. Çok da fazla yok. Elimde iki yüz tane falan vardı. üçe kadar da düşürdü gerçekten herhalde. E, bugün geçesi yok gibi görünüyor bakalım. Ham metalimiz kaç tane kalmış? Bir yüz otuz tane daha var. Hala geçme ihtimali var. E, artı beş oldu. Gelir misin hemen hızlı bir tane artı altı? Güzel. Artı altımız geldi abi. Şöyle bir won'dan hızlıca bunu da pazarımıza ekleyelim. E, şimdi eldiven üretme muhabbetine gideceğiz abi. E, şeylerimi aldım, eşyalarımı aldım. Öncelikle yapmanız gereken muhabbeti şöyle göstereyim dedim ufaktan. Lonca hesabını yatır diyorsunuz abi. Buradan, e, para yatıracaksınız belli bir miktar. Ben burada şimdi on, yani bir T yatıracağım, on won. Şöyle yatırayım. üç oldu. bir, iki, üç oldu. Şöyle yeterli mi? Doğru yazdım mı? Yazamamışım abi. Ben <laughs> şunları bir doğru yazayım. Biraz para aktarıp geleyim. Abi biz az önce kaydı aldık da, e, kamera muhabbetini unutmuşum. E, orası şu kısımdan görünmüyordu. Şimdi bir tane deri fırını kurduk biz. Onu sileyim, tekrardan kurmayı göstereceğim. Silmesini de şu şekilde değiştire tıkladıktan sonra deri fırınını seçip buradan sile tıklayıp E, buradaki yazıcıyı gönderebiliyorsunuz. Sonrasında tekrardan geldiğinizde burada nesneye geliyorsunuz. E, pardon, ek binaya geliyorsunuz. En altta deri fırını var. E, dediğim gibi burası on wonluk bir maliyet istiyor. Değiştir diyerek şöyle yönünü, ondan sonra şuradan şöyle şeklini şemalini falan ayarlayabiliyorsunuz. Şekil şukul yapacaksanız eğer. Burada tamama bastığınız zaman abi gördüğünüz üzere bir tane yazıcı ekledi buraya tekrardan. Bu yazıcıya geldiğinizde e, runik taşı satın al deyip bir won karşılığında runik taşı satın alabiliyorsunuz. Bunu sadece lonca liderleri yapabiliyor ve o loncanın sahibi yapabiliyor. Yani hani bu arazinin ve o loncanın sahibi. Buradan evet dedikten sonra bir tane daha runik taşımızı aldık. Şu anda iki oldu. Biz birazcık daha böyle to-, e, git gel yapa yapa loncaya para yatırmamız gerekiyor bildiğiniz gibi. Onları halledelim, toplayalım, en son dönüştürürken tekrardan uğrarız. Mekanımıza geldik. E, aşırı haşır neşir olduğumuz bir ustamız var burada. Çiğ ustamız. E, chat'teki Cemal abimizin isteğiyle beraber toplamda yedi tane ayarladık abi. Malzemelerimizin hepsi yeterli sayıda var. E, yedi yedi geçsin abone diyen var. Hadi bakalım abi, şansımıza kaç geçecek? E, ikinci sayfaya gelecek gelenler, sohbet satırını gizledim. Şöyle birinciyle başlayalım bakalım. Birazcık yavaş yavaş basın dediler. Genel anlamda öyle isteniyor. Şöyle birazcık aralık vere vere basıyoruz. Toplamda yedi tanenin maliyeti bize yüz küsür won'u geçik abi. Lonca arazisini de işin içine katarsak. Yani şöyle bir beş tane falan minimum, e, geçmesi lazım ki biz kar edelim. Umarım da geçer. E, devam ettiriyoruz. Bakalım kaç tane kaldı. Son iki tane deneme hakkımız abi. Sertlerimizde zaten, e, o kadar vardı. Bu da son denememiz arkadaşlar. Gerçekten çok büyük paralar dönüyor ortada. yüz küsür won, e, belki daha fazlası bir para var. Umarım geçmiştir. Çok güzel geçmiştir. Umarım kar ettirmiştir. Ben şöyle ekrana bakmadan size verdim ekranı. Şu anda chat'e bakıyorum abi. Bir tepki tepki versenize chat'tekiler. Sen şaka yapıyorsun. İki mi? <laughs> Oyun sonu. Bu ne? Abi iki ne peki gerçekten? yüzde yetmiş beş ihtimalle iki tane mi geçirdi? Bu oyunun matematik işlemlerini yapan kim? yedinin yüzde yirmi beşini alınca iki mi geliyor? yüzde yetmiş beşini alınca pardon. Evet. Zaten nakit yetmiş yedi won para vermiştik. Ee, iki <laughs> tane eldiven aldık. <laughs> Yani sağlık olsun diyeceğim de hep sağlık oluyor beyler. Bu paraya ne oluyor ben onu çözemedim yani.
Neyse, yapacak bir şey yok. Lanetli şansımızdan sonra <laughs> bir tane eldivenimizi arttırmalarla beş efsun yaptık. Bunu bir dört tane efsunlayacağız bakalım. Çok da denemeyeceğim. dörtten başka da denemeyeceğim gerçekten. Şöyle bir attık bakalım. İlkisinde hiçbir şey yakalayamadık. sekiz canlılık var. üç de absorbesi var. on absorbeye falan dururum. Satılır illaki diye düşünüyorum. altı tamlık, altı çeviklik, on düşüş, beş absorbe. Yani çok şey oldu. Yarım oldu efsunları. Atalım, devam edelim. iki tane var zaten. Çok da bir şey yok elimizde. Burada hiçbir şey yakalayamadık. Çöpün de çöpü geldi. Son efsunda sağdan sola doğru atalım bakalım. Herhangi bir şey yakalayamadık abi. dört güç, üç absorbe falan bu şekilde, e, atacağız bakalım pazara. Artık yirmi beş won'dan yirmi sekiz won'dan o civarlardan satılıyormuş sanırım. Böyle ekleyeceğiz pazara. E, bir tane metal vardı abi geçen günden hatırlıyorsunuzdur. Muhtemelen Hidra sandıklarından çıkmıştı. O bir taneyi de atalım gitsin diye düşündük şöyle. Bakalım, umarım geçer. Geçerse belki <laughs> gel gel mevzu var ileride. Herhalde dövüş mövüş kopuyor abi. Biz şu ateş ayakkabısını bir basalım. Ee, geçerse döndürür, geçmezse iki üç won falan zarar olur. Zaten çok alıştık buna, aşırı fazla metal attık. Haydi bakalım şansımızla beraber şöyle attık indik bir anda. E, maalesef olmadı. Zaten pek de bir beklentim yoktu açıkçası. Biz şu az ileride bir bakalım olay neymiş. Evet, bir şaplak da dededen yemek istedik abi. Yine yüzde otuz <laughs> kaç bırakıyordu? yüzde yirmi ile mi bırakılıyordu bu? Değil mi? Ee, yine eklenemedi. Zaten beklentimiz yoktu ama bu dedeyle V S'miz devam ediyor abi. Ben bunu ekleyeceğim. Bak ben bunu yüzde yirmi şansla ekleyeceğim. Bir gün olacak ama o gün bugün değilmiş. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bir daha bıraktık. Şimdi de günlük rutinimiz olan biyoloğumuza geçiyoruz. Arkadaşlar ilk element alıcımız çıktı. Ee, kendisinin şöyle bir adet, e, zehir kılıcı varmış. Buna toprak yazısı ekleyeceğiz. Şöyle dükkanımızı açalım bakalım. İlkini sizle beraber ekleyeceğim. Ee, ondan sonrasını kendim e, artı üç yaptıktan sonra ticaretimizi gerçekleştirirken gösteririz. Şöyle ilkini atalım bakalım şansımıza geçecek mi? Maalesef başarısız dedi. Biz diğer çarlarımızda atmaya devam edelim. Artı üç olduğunda tekrardan kayda gireriz. Dostlar, e, çok aşırı şanslı bir element işlemimiz gerçekleşti. Şöyle koyalım, e, ticaretimize. on dört toprağın gücü on dörtte S T R geldi abi. Ve hiç sildirmeden oluşan bir olay bu. Çok güzel geldi. Ee, bildiğiniz üzere sekiz ondan atıyoruz dediğim gibi. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şöyle teslimini yapalım. Güzel günlerde kullansın. Kullandıkça bizi hatırlasın. Bir arkadaşımızın daha, e, elementini hallettik abi. Yani artı bir istedi kendisi. <laughs> üç fondan atıyoruz artı bir elementleri. altı geldi şansına da gayet güzel geldi. Bugün element şansımız gayet yüksek. Şöyle kendisine teslim edelim. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, yanan eldivenlerden sonra birazcık daha sert deri kasmaya geldik abi. Bir miktarı bizim, e, depoda vardı. Bir kırk elli tane falan daha lazım. Şöyle birazcık iki saatlik çıkmayan eldivenden taktım bakalım. Takılacağız burada, düşürebildiğimiz kadar eldiven düşüreceğiz. üç beş tane, on tane, yirmi tane artık ne kadar düşerse gerisini de pazardan mazardan veya gece otava bırakarak tamamlayacağız. Biz şöyle bir kasalım bakalım. Sonuçta tekrardan uğrarız.
Round iki ile tekrardan geldik. Ee, hüzünlüyüz. Ee, mutlu değiliz ama yapacak bir şey yok abi. İki tane, üç tane eldiven yandı diye de oyunu bırakacak değiliz. Ha ama bir iki daha yanarsa o zaman bırakabiliriz. Hiçbir yeri kapatmadan, hiçbir totem yapmadan abi bir iki tane daha deniyoruz. İlkini aldık. Ee, ikinciyi de alırsak birazcık da olsa mutlu ayrılırız abi buradan. Ufaktan bir zararımızı karşılamış olur. Hadi bakalım. Bismillah diyerekten bunu da attık. Güzel. En azından e, birazcığını toparlamıştır arkadaşlar. Yani bir elli won falan zarar vardı aşağı yukarı. Toplam yedi tane basmıştık. Şimdi dokuz oldu bastığımız ve dört geçti. Ve birisi de <laughs> şaka gibi. Birisi de şeysiz gelmiş. Ee, S T R'siz gelmiş. Yani bu da yirmi ondan falan gider herhalde. Gitse gitse bunlar yirmi beşten gidiyorsa. Yani kötünün iyisi diyelim. Bildiğiniz üzere abi az önce bir tane sıfır başlangıçta bir eldiven basmıştık. E, chatle birazcık konuştuk da hani buna artı basınca geliyor mu gelmiyor mu? Burada gelmiyor olarak görünüyor. Ama gelmiyorsa buna niye artı basılsın? Yani çok garibimize gitti. Biz de deneyelim dedik. En fazla on deri sertleştiricimiz gider dedik. E, böyle bir deneyelim dedik bakalım. İnsanlar da bilgilenmiş olur abi. Şöyle artı bire bastık. Aa! Geldi beyler. Ve beş olarak geldi. Yani normalde abi şunu artı bire basınca zaten beş geliyordu. E bu da beş geldi. Çok iyi oldu. O zaman yani sıfır başlamasının hiçbir dezavantajı yok bizim için. Bunu artı bir olarak atacağız pazara. Bu çok sevindirdi gerçekten. <laughs> Bunca talihsiz olayın sonrasında güzel oldu bu. Ee, yine bir arkadaşımızın tılsım siparişi vardı abi. Şöyle kendisine teslimini yapalım. Artı dörde bastık. Parasını da önden peşin peşin vermişti. Şöyle hayırlı uğurlu olsun kendisine. Selamlar sevgiler diyelim. Bir kardeşimizin daha tılsım muhabbeti vardı abi. Bunu da artı üçe bastık. iki won'dan tamam mıdır demiş. Tamamdır abi. Hayırlı uğurlu olsun kendisine. Bunu da böyle teslimini yapalım. Dostlar birazcık yank lazım oldu da. Ee, gördüğünüz üzere bir M paramız kalmış üstümüzde. Şu pazarı da bir göstereyim size diye düşündüm. iki won altı yüz M'lik bir para oldu. Bunun üç, üç yüz elli M bir arkadaştan geldi. Borcu vardı. Ve pazara ataraktan aldık ondan parayı. Ee, tekrardan böyle bir para miktarına ulaştık. Bir de <laughs> bugünün, e, neleri diyeyim bilmiyorum ama işte ürünleri burada bekliyor. Birazcık daha para kasmaya devam. Dostlar, e, bir ticaretimiz olacak. E, tamamdır, tamamdır. E, şimdi bu bileziğimizi vereceğiz abi. Bunu altı buçuk won'dan saydık. Kendisinde bir miktar borcu vardı. Bu şekilde teslimatımızı yapalım abi. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyelim. Okey yazalım.
Güle güle kullansın. Biz de paramızı aldık. Dışarıdan gelecek borcumuz kalmadı. Paramız e, son hali bu şekilde. Alttaki yazılardan görünmüyor ama yüz kırk beş won bir paramız olmuş. Bir de dört tane bildiğiniz gibi eldivenimiz var. Bu şekilde e, şimdi bir çarı yine sert deriye bırakmaya gideceğim otoava. Oraya geçince kayda tekrardan gireriz. Evet arkadaşlar, mekanımıza geldik. Çarımızı park ettik şöyle. Simya sürelerini yine on dört saatin üstünde birçoğu. Yani bir sıkıntı çıkmayacak simya konusunda. Dün simyasız bırakmıştık, olmamıştı. E, maalesef dayanamamıştı çar simyasızken. Sağlık olsun diyelim. <laughs> Bir tane de deniz kızı sandığı düşürmüş. E, çarımızı buraya dediğim gibi park edelim bakalım. Umarım sabaha yine güzel bir sayıyla karşılaşırız da eldiven denemeye devam ederiz. Evet dostlar, ertesi günden tekrardan selamlar. Şöyle hızlı bir size e, deri miktarımızı göstereyim abi. kırk adet burada bir e, derimiz mevcut. kırk tane kasmış otoavda. E, yani ne kadar kastığını inanın ben de tam emin değilim ama şöyle bakarsak yedi saat sekiz saati falan kalmış. Bunların yaklaşık on beş on altı saati vardı. E, yani bir on saate falan yakın aşağı yukarı kasmış. Saatte dört tane falan düşürüyor. Yani saatte seksen emlik bir getirisi olmuş e, gibi görünüyor. Fena değil abi. Her gün böyle böyle bırakıp e, bu yirmi M'den satılıyor dediğim gibi. Mesela şurası sekiz won, yani sekiz won ekstradan bir gelir. Bizim Vayne'imizin de parasını çıkartmamızda yardımcı oluyor diyebiliriz. Hoş oldu, iyi oldu diyelim ve videoyu yavaştan dilerseniz burada sonlandıralım. Artık e, diğer videoda hemen event çarımızı hazırlamamız lazım. Bugün ayın on biri artık, ay ışığına çok az bir süre kaldı. Bayrama da çok az bir süre kaldı. Muhtemelen siz bu videoyu izlediğinizde bayram e, gelmiştir diye düşünüyorum. Hepinizin bayramında en içten dileklerimle kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin e, gözlerinden öpüyorum efendim. E, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like bırakabilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepiniz seviliyorsunuz. Hoşça kalın ve bay bay.
'Cause this time you crossed the line.